Efendim şimdi biz esasında e, kişisel e, tartışmalara pek girmek istemiyoruz. Evet. Ancak son günlerde e, A K P Sayın Genel Başkanı ile aranızda bir tartışma söz konusu. Kardeşinizin randevu istediği gittiği, yok e, efendim işte bana günlerce, benden günlerce randevu talep ettiği iddiaları ve bir de sizin bir iddianız var. E, onu da bir izleyicilerimiz merak ediyor diye düşünüyorum. Affınıza sığınarak çok <laughs> özel bir şey ama yine de sorma gereği duydum.
Estağfurullah. Bakın, bakın ben e, siyasette hizmet için varım ve hizmetlerimizi, hangi hizmetleri yapacağımızı, nasıl yapacağımızı anlatmak için varım.
Biz de zaten dikkat ettiyseniz, evet yani
E, a, a, hep, hep onu konuştuk zaten. Evet, son derece doğal. Şimdi e, Sayın Erdoğan, Genç Parti'nin iktidar yürüyüşünde olduğunu, Genç Parti'nin ciddi olarak e, ikinci parti olmak üzere olduğunu e, gördüğü için tekrardan e, dört buçuk senedir yaptığı siyasi linçi gündeme getirerekten benim aile fertlerimi, babamı ve kardeşimi siyaset malzemesi yaptı. Ben herhalde fevri davrandığı içindir dedim. Ve sustum. Baktım her gün giderek şey, e, bu dozu arttırıyor. Dedim ki buyurun gelin istediğiniz televizyon programında çıkalım, tartışalım, konuşalım. Milletin önünde benim gözümün içine bakarak söyle söyleyebildiğini, meydanlarda arkamdan sallama. Ama yine kaçtı, gelmedi. Bu sefer dedim ki madem öyle diyorsunuz açıklayın. Niçin kardeşimi çağırdınız? Ne görüştünüz? Ne istediniz? Ne talep ettiniz? Bunu açıklayın. İki gün sonra bir cevap verdi meydanlardan. Dedi ki benden Ç H ve Kepez'i geri istedi dedi. Ben de önce borcunu öde dedim dedi. Hoppala. Yine yalan söyledi. Niye? Çünkü görüşme Mayıs başında oluyor kardeşimle. Kendisinin daveti üzerine. Şahitleri var. Ç H Kepez'e el konulması ise Haziran'ın on ikisi. Aşağı yukarı beş haftalık bir süre var. beş hafta el konulmamış bir malı kardeşim sizden niye geri istesin? Başbakan. El, el koymamışsınız ki o, o dönemde bana. El konulmamış malı geri ister mi? Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Ne istiyorsun? Ne istedin? Ne talep ettin? Doğruyu söyleyin. Doğruyu söylemezseniz yalanınızı ortaya çıkarırım.
Tekrar bir beyanat verdi, bir açıklama yaptı. El konulacağını biliyordu. El konulacağını biliyordu, onun için geldi dedi. Aa, bakın yine yalan söyledi ama bir şey daha ortaya çıktı. Siyasi linçin planlanmış bir komplo olduğu, siyasi linçin bir komplo olduğu kendi ağzıyla ortaya çıktı. Şimdi ben tekrar söylüyorum. Açıklayın. Açıklamazsanız seçimden önce açıklayacağım. Ne talep ettiniz kardeşimden? Kardeşim size ne cevap verdi? Ne talep ettiğiniz de yerine getirilmediği için. Şimdi kendisi, ben bilmiyordum komployu daha önceden hazırladıklarını. Böylece hiç olmazsa yeni bir şey öğrenmiş olduk ki bu komplo hazırlanmış, planlanmış. Bu komployu hayata geçirdiniz. Bu siyasi linçi başlattınız. Ee, açıklasınlar, bekliyorum.
Tabii ben e, şunu sormuyorum, bunu zannediyorum tüm basının önünde açıklayacaksınız.
Evet.
E, bildiğinizi yalnız e, bizi de davet ederseniz bu açıklamaya biz de bulunmak isteriz.
Tabii.